Arkadaşlar merhabalar kardeşim. Bugün size Score Hero'nun 6. bölümüyle karşınızdayım. En son Sevilla'ya gitmiş. Ay, hatta Sevilla'daydık. Pardon.
Preparations are over and the new season starts. That was a great set piece by the
O yediğimiz gole bak ya.
Perfect place cross played into the box.
Malaga'ya karşıyız arkadaşlar. Şöyle atalım. Gol.
Off his head.
Elche maçı arkadaşlar şimdi de. Evet. Nasıl açacağız lan orayı? Ha şöyle. Ardıl. İçeriye doğru. Olmadı. İçeriye doğru. Yine olmadı. İçeriye doğru. Yine olmadı. İçeriye doğru. Evet, bu sefer oldu ve gol. 1-0 öne geçiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Şöyle atalım. Şöyle. Şöyle verelim. Evet, gole gidiyoruz arkadaşlar. Ya atamayacağız ki. Ya direkt. Oo, 90 astım. Real Valladolid maçı arkadaşlar. 1-0 yeniliyoruz. Şöyle aradan kaçsan. Kaçmadı. Şöyle verelim. Ya. Gitmiyor. Bir daha deneyelim. Yok, gitmiyor arkadaşlar. Şöyle verelim. Oha. Ya kime vereceğiz pası? Heh. Hadi lan. Hadi lan. İçeriye çık. Gol. 1-1 bitti arkadaşlar. Malaga maçı. Şimdi de ve 1-0, hatta 2-0, 3-0 yeniliyoruz. Dakika 79. Aradan kaç. Evet. İşte bu. Gol. 3-1. Ama yeniliyoruz maçı. Yenildik daha doğrusu. Hamburg maçı arkadaşlar. Avrupa Şampiyonlar Ligi ama Avrupa Kupası arkadaşlar. Ya oha, sen motor mu taktırdın? Heh. Şöyle vursak gol.
Evet, gol mü? Muhteşem. Ya. Gol zannettim bir an. 90'a astım. Granada maçı arkadaşlar. 2-0 yeniliyoruz. Evet. Çok güzel bir pas. Arda. Ya. O girer mi? Girdi lan. Getafe maçı arkadaşlar şimdi de. Penaltı oldu. Ardıl. Ardıl. Bu kadar mıydı maç? Malaga maçı. Üçüncü defa Malaga ile maç yapıyoruz yalnız. <clears throat> Şöyle sen kaç. İndir. Gol şansı. Ve gol. 1-1 ama 2-1 yapıyor Malaga. Ya. <clears throat> Ardıl kanattan verdi pasını. Hadi ya. Ve gol. 2-2 bitti maç. <clears throat> Porto Avrupa maçı grup. Ve gol. Çok güzel gitti de. Biz buradan nasıl atacağız? Evet, 1-0 öne geçiyor. 1-1 yaptılar. Biz oraya nasıl atacağız? En baştan. Maalesef. Ya yanlışlıkla hep oraya veriyorum. Gol. Oha. Ya. Evet, aradan. Ya neden pas veriyor? Mal mısın? <clears throat> Ya direkt. Bu gol. Hem de 90'a. 2-2. 76. dakika. Sevilla atıyor mu? Bir Sevilla atıyor, bir de Porto atıyor. 3-2. Sevilla kazanıyor. Buralar maç arkadaşlar.
Cut down by the goalkeeper.
Evet, şık bir pas.
Played wide.
Ya.
Clearance there. Good effort. Good save by the goalkeeper. Shoots. The keeper's done
Ya oradan biz nasıl atacağız?
And that's
Ya. Yetişir mi lan? Yetişti.
Shoots.
Gol mü? Hayır.
By goalkeeper. Pulls the trigger.
Hayır.
Good hand behind that. And he shoots.
Bu gol.
So the ref
1-0 yendik maçı arkadaşlar. Osasuna maçı. <clears throat>
Can they do something here? There's a chance for them on the counter-attack. Played wide.
Ya oraya gitmez ki. Şöyle atsak gider. <clears throat> Neden mi ben kötü paslar veriyorum ki? Ya
Moving down the flanks here.
bu sefer yetişirsin. He?
In with pace.
Şöyle çıkartırım. Şöyle de ya. Nasıl çıkardın lan onu? Heh.
Teammates making a run down the right.
1-0 öne geçtik arkadaşlar. Şöyle aradan verelim. Yine aynı adam ortayı açacak.
Gets the cross in. Headed clear. Can anyone get
Ya kötü açtım yanlışlıkla.
Whipped in with pace.
Ya yerden neden açıyorsun?
Looking for the striker. Headed out.
Biz bu golü nasıl yapacağız?
Played into the box.
Hele şükür.
Gets the that's it.
<clears throat> Tottenham maçı arkadaşlar, yine grup.
Very tense atmosphere. Keeper waits and gets the shot in. Well taken by goalkeeper.
Ya.
Quality defending.
Şöyle versek yetişmiyor. Şöyle veririz. Şöyle vururuz ve gol. 1-1 bitti bu maç. Barcelona maçı arkadaşlar.
They're pitting themselves against the worst fears of
3-0 yeniliyoruz. Bu bizim için büyük bir onur.
Shoots. Good block there.
Şöyle
Nice play. Gets the
gol. 3-1 bitti maç arkadaşlar. 114. level'dayız. Zaragoza maçı.
Down the left hand side. Is there a chance for a quick attack?
Helal lan. Yürü. Yetişirsin. Dışta biri var mı? Var.
Shoots.
Ya.
Save. I think it was going in. Good effort.
Ya.
Keeper's done really well. Gets the shot in.
Gol. 1-0 önde başladık arkadaşlar.
Something on here. Throw taken along. Can he finish it?
Oha, oradan oraya gitti mi lan?
And he shoots.
Ya.
What a save. Pulls the trigger.
Ya.
It's hit the bar. It's with the striker.
Ya. Hele şükür. Kalecinin yüzüne çarptı da girdi. Yarı final maçı.
These big European
Newcastle United'la 2-0 yeniliyoruz.
Penalty. Shoots.
2-1.
To score.
Hadi lan.
Give them a great opportunity. Get onto the end of this one. Gets
Al ya. Sen neden gidersin, ben onu anlamam.
Gets the header in. Great save. I think it was going in.
Ya.
Headed out. Headed away.
Şeyde zıplıyor ya.
Gets the header in.
Ya offside'mış o da. Biz bunu atamayacağız.
The header in. What a Gets the header in.
Atamayacağız ki.
Keeper takes that one. Good defending.
Hele şu ve gol. 2-2.
Be on top.
2-2.
Chance.
Dışa doğru. Ya çok kötü açtım. Ardıl.
Striker's ball.
Yine bir kafa.
Off his head.
Ve gol. Finaldeyiz arkadaşlar. Valencia maçı.
Huge rivalry between Lee pass to there down the left. Will do something else.
Hadi lan. Ya.
Just inside. Shoots.
90 astım. <clears throat> 117. level'dayız. Bir daha mı?
Welcome everybody. Even this
Ya adam şu an 4-3 yaptı. Toplam olarak. Ya çok kötü sattım. İçeride şuna verebilirim. Özür dilerim arkadaşlar.
Wonderful save. Oh, and it's saved by the
Uçuyor lan kale. Ya.
Shoot. Terrific save.
Vur lan.
And he shoots.
Real Madrid maçı arkadaşlar.
The club talisman. No doubt they've turned defence. It's headed away.
Biriniz kaçın lan.
Played wide.
Ya. Gol mü? Gol be.
His teammates are calling for the ball. Headed clear. Played wide. This is good stuff. Can anyone get onto the end of this one? Shoots. It's a terrific
Gol. Liverpool Avrupa Kupası final maçı arkadaşlar.
Free kick taker places the ball. Good clearance.
Ya nasıl engeller?
Shoots. He blocked that one. Not the best effort there. Shoots. Oh, good save by the finish.
Evet arkadaşlar, golü attık. Hadi lan.
Just one more goal. If they get this, they'll head it
Ya nasıl?
Get on the end of this one. Off his head.
Gol. Son olarak da Malaga ile bu sene 4 defa karşılaştık lan. Bir de Avrupa şampiyonluğunu kazandık.
He shoots.
Oy, yok böyle bir gol. Yok böyle bir gol yani. Barcelona mı Real Madrid mi? Barcelona. Ölümüne.
The title contenders have
Barcelona'ya gidelim arkadaşlar.
He's slowly establishing himself the best of the planet.
10 numarayız. Her neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.